Kırmızı boğaları sinirlendirir bilgisi yıllardır bize anlatılır ama aslında bu bilgi doğru değilmiş. Yani gerçekte boğalar kırmızıyı görmüyor bile. Göz yapılarında renk ayırt etmeyi sağlayan kon hücreleri çok az, ışığa duyarlı çubuk hücreleri ise çok fazla. Bu yüzden renkleri seçemiyorlar ama hareketleri çok iyi algılıyorlar. Onların dünyası büyük ölçüde siyah beyaz. Peki o meşhur kırmızı muleta neden kırmızı? Boğayı tahrik ettiği için değil. Kırmızı, gösteriyi daha çarpıcı göstermek ve kan lekelerini saklamak için tercih edilmiş bir sahne rengi. Bu hem seyircinin tepkisini azaltmak için hem de gösterinin ritmini bozmaması için tercih edilmiş. Tarihin bazı dönemlerinde muletalar zaten farklı renklerdeymiş. Arenadaki öfkenin asıl sebebi ise çok çok daha farklı. Boğanın sırtına saplanan banderollerin verdiği acı ve matadorun onu sürekli provoke eden agresif hareketleri boğayı sinirlendiren ve o hale getiren şeyler. Üstelik boğa arenaya girer girmez vücudu yoğun miktarda adrenalin salgılıyor. Bu da algısını keskinleştiriyor ve tehdit hissini artırıyor. Bu yüzden boğa için bu bir renk meselesi değil aslında. Tamamen hayatta kalma içgüdüsüyle verilmiş bir tepki.